Balıklar ve yükselen balıklar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle on sekiz yirmi dört Ağustos haftasını konuşacağız. Bu hafta Merkür ile Mars arasında bir sekstil açı gerçekleşiyor. Bu iletişimde ve ulaşımda yaşanabilecek olan hareketliklere harcayacak olduğunuz eforu anlatır. Diğer taraftan Güneş Başak Burcu'na girip hemen ertesi günü Başak Burcu'nda bir yeni ay oluşturacak. Bir şeyleri düzenlemeye yönelik böyle beklenmedik değişimler yaşanabilir. Çünkü Uranüs'ün gölgesinde olacak ani durumlar, şok edici gelişmeler kendisini gösterebilir. Peki bunlar hayatınızda kendisini nasıl gösterecek? İncelemeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi Merkür altıncı evinizde hareket ediyor. Bu da günlük iş ve rutinleriniz, hizmet alıp verme, belki de evinizde bazı şeylerin tadilatını yaptırma, iş arkadaşlarınızla görüşme, onlarla gelip gitme, belki de bir yeni freelance çalışıyorsunuz, bu konularda böyle bir hızlanmalar yaşayabilir. Bir yerlere gidip gelip oralardaki işleri halletmeniz söz konusu olabilir. Yani günlük iş ve rutinlerinizde konuşmalara, iletişimler, ulaşım, trafik oldukça hızlı akıyor. Güneş Kiron'la üçgen yapacak. Bu da hafta içerisinde yaşamış olduğunuz eğer bazı sağlık problemleriniz varsa bunlarla alakalı gelişmelere, iyileşmelere, kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olmaya başlayacaktır arkadaşlar. Cuma günü Güneş Başak Burcu'na giriyor. Bu yüzden tüm Başak Burçlarının da doğum günlerini kutluyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Ee, yalnız ertesi günü Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. Güneş Başak'a girer girmez oluyor aslında bu yeni ay. Şimdi Başak Burcu nedir? Bunu önce bir anlamak gerekiyor. Başak Burcu bir şeyleri sistematize eden, düzenleyen, e, kusursuzlaştırmaya çalışan aslında bir burçtur. E, bu noktada o sistemin ilerlemesine veya her şeyin faydalı ve düzenli ilerlemesi engel olan kusurları da aslında bulur. Bu yüzden hani Başaklar titizdir, böyle eleştireldir deriz ya, aslında bu yüzden deriz onu. Onların aslında tek istediği şey e, ikili ilişki, mesela sizin ikili ilişkileriniz ya, o ikili ilişkilerin mükemmel bir şekilde sürmesini ister aslında. Ee, özellikle sizler de ikili ilişkilerinizin o hani mükemmel, güzel, her şey olması gerektiği gibi karşınızdaki insanı e, titiz bir şekilde aslında düşünürsünüz. Çok derinlemesine, detaylı düşünürsünüz karşınızdaki insanla. O yüzden hani sizin yükselen, özellikle yükselen burcunuz balıksa, e, o yüzden karşınızdaki insanlara göre davranma, onlarla böyle o ilişkilerinizde daha faydaya yönelik, e, onun o insanın faydasına olabilecek olan hem de sizin kendine faydanıza olabilmesi için karşınızdaki insanı düzenlemeye çalışırsınız. O insanın hayatında kusurlarını gidermeye çalışırsınız, onlara yardım edersiniz, beslersiniz. Çünkü Başak Burcu aynı zamanda hasat eden bir burçtur. Karşınızdaki insanların hem hasat etmelerine yardımcı olursunuz hem de çünkü şöyle dersiniz, o kazanırsa ben de kazanırım.
E, çünkü onun iyi olması, mükemmel olması size de yansıyacaktır. Sizler bu şekilde düşünürsünüz. Yalnız Uranüs'ten almış olduğu bu kare açı arkadaşlar ikili ilişkilerinizde yaşayabilecek olduğunuz bazı negatif durumlara işaret edebilir. Eşinizle, ortak olduğunuz insanlarla, yakın olduğunuz, sevdiğiniz kişilerle aranızda yaşanabilecek olan bazı tatsızlıklar, gerilimler söz konusu olabilir. E, haritası ciddi manada tetiklenen insanların e, evliliklerinde böyle çatırtamalar ortaya çıkabilir. Veya bazı anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Eğer bir boşanma davanız vardıysa bu süreçlerde belki de bununla alakalı bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Diğer taraftan belki de eşinizin sağlığıyla da alakalı veya işinden kaynaklı bazı problemler o eşinizin motivasyonunu etkileyebilir arkadaşlar. O yüzden o ilişkilerinizde daha inovatif, yani daha alternatiflere açık, o rutin dışına çıkmaya yönelik davranabilirsiniz. Belki de eşinizden ayrı kalmanız gerekebilir bu süreç içerisinde. Farklı bir şekilde ilişki kurmaya yönelik veya kendi birbirinizi anlayamayacak olduğunuz bir mesafeye çekilme durumları da söz konusu olabilir arkadaşlar. Benim sizlere anlatacak olduklarım bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.